Arkadaşlar çok güzel bir yazılı aldım. Gördüğünüz gibi çok ters yerinden girmiş. İki yerden birden. O yüzden arkadaşlar herkese merhaba. Dün söylediğim gibi videomda bugün temizleme sushi videosu yapacağız. Birazdan içeri gireceğim. Chucky ile sizi tanıştıracağım. Chucky Sushi Master'dır arkadaşlar. Tayland'dan geldi. Gördüğünüz gibi Sushiko, burası abimin restoranı. Sushi'mizi yapacağız. Afiyetle yiyeceğiz. İnşallah böyle videoları beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Rast gelsin. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi az önce de bahsetmiştim. Chucky'nin yanına geldik. Chucky Tayland'dan geldi.
Merhaba.
Sushi Master'dır kendisi. Şimdi dün yakaladığımız orkinosu burada kendisi temizleyecek. Güzel bir şekilde filetosunu çıkaracak. Artık nasıl yapacak bilmiyorum. Ondan sonra bu çıkardığımız etten, löpetten çok güzel bir sushi yapacağız kendimize. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Bakalım neler olacak. Tamam, aynen temizliyoruz kanka ilk başta.
Kafa kesin.
Sen nasıl istiyorsan Chucky. Benim için hiç sıkıntı yok. Oh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim temizlediğimiz tarza değil, çok daha basit, çok daha pratik bir şekilde temizledi Chucky. Devam ediyor.
Gitti.
Tamam, şimdi temizliyorsun değil mi? Nasıl istiyorsan öyle temizle. Bas bebeğim. Arkadaşlar Chucky'nin kullandığı bıçaklar inanılmaz keskin. İnanılmaz. Tıraş bile olabilirsiniz yani, o kadar diyorum. Ben kendisine karışmadım nasıl temizlemesi hakkında. Kendisi istediği gibi temizliyor. Sushi'yi daha rahat nasıl yapabilir onu görmek için. Bakıyoruz arkadaşlar. Öf, öf, öf. Arkadaşlar gördüğünüz gibi löp et. Kıpkırmızı. Şöyle göstereyim. Safi et. 1 gram kılçık yok arkadaşlar içinde. Devam ediyoruz.
Çaki, bundan normalde ne kadar sushi çıkar?
4 porsiyon
4 porsiyon, yani yaklaşık 24 parça değil mi, böyle küçük küçük?
24, 26 ครับ
26 parça sadece gördüğünüz gibi 1,5-2 kiloluk orkinostan sushi çıkabiliyor. Devam ediyoruz sushi. Çaki, seni izliyoruz. Dur, dur, dur. Arkadaşlar saf et, saf. Tertemiz. Aman Allah.
Şimdi temiz deri istemiyor.
Hı hı.
Sushi yapmak yakın.
Aynen. Diyor ki arkadaşlar artık hemen hemen her şey bitti. Sushi yapmak bundan sonra çok basit diyor. İzliyoruz merakla. Yavaş bir şekilde temizliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bıçaklar inanılmaz keskin arkadaşlar. Çaki, bu senin kendi bıçak.
Evet.
Evet. İsmi var mı bıçağın?
Yabancı Japon kendisi.
Japon. Japon değil mi? Japon bıçağıymış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ip ince, resmen zar gibi aldı. Gördüğünüz gibi. Normalde arkadaşlar yazılı orkinosun zaten derisi çok ince. Çıkartıp da yapabilirsiniz. Kızartma işleminde de. Çıkartmadan da yapabilirsiniz. Soymadan da. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakından bakalım. Resmen selpak gibi. Bırakıyorum.
Hangi konuşuyorsunuz?
Devam ediyorum.
Başka baktı. Ya ben tam iki tane tavuk konuştum. Şey, dört dedi bana da kesi yazdı.
Çiftlik var.
Hı hı. Kılçıklarını alıyor şu anda.
Onu soracağım bakayım şimdi arayıp tekrar bir görüşeyim. Sen nereye gidiyorsun? Neyle gidiyorsun?
Of of. Arkadaşlar Çaki bu işte zaten kendini kanıtlamış bir insan. Antalya Sushiko'ya, Antalya yolunuz düşerse Antalya Sushiko'ya kesinlikle gelin.
Haberleşiriz, tamam mı?
Çaki'nin yaptığı sushilerden ve diğer lezzetli yemeklerden kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum tatmanızı. Devam ediyoruz arkadaşlar şu anda. Çok fazla konuşup da videoda bölmek istemiyorum arkadaşlar. Sadece izlemeniz yeterli. İzlemesi bile gerçekten çok keyifli.
ข้างเลย
Aha.
Ne yok mu burada?
Arkadaşlar şu anda göğüs çaparındaki kılçıkları temizliyor. Biliyorsunuz sushi yerken kesinlikle ve kesinlikle ağzınıza en ufak bir kılçık gelmesi hoş bir görüntü olmayacak.
Karabiber var mı? Koyma, ben soya sosu koy. Soya sosu ne var?
Bu gördüğünüz gibi 3 tane zaten olayı bitti. Bunun da bitiyor. Öf, öf, öf. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
มา
Süper ya. Tabii arkadaşlar biz bu işi yapmaya çalışsak balığı mundar ederdik. Gördüğünüz gibi Chucky yaklaşık 3 dakikada balığı paramparça etti. Bir dal kalmadı bile. Şimdi ne yapıyoruz Chucky?
Şimdi benซอส kuratma.
Ha.
Yani insideซอส koy tuz.
Sos koyuyorsun değil mi şimdi? Aynen. Tuzumuzu atıyoruz arkadaşlar. Hafif marine ediyor şu anda. Vay vay vay. Chucky bu böyle de yenir değil mi şu anda?
Di.
Tak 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 yiyebiliriz yani.
Yani bekle tuz koy kırmızı.
Ha.
Kırmızı gidiyor.
Anladım. Arkadaşlar tuzu koyduğumuz zaman biraz daha yumuşayacağını söylüyor.
Kırmızı gidiyor.
Chucky maskeli taktığı için biraz ve Türkçesi biraz daha yumuşak olduğu için, az olduğu için şu anda hafif marine ediyor.
Ha.
Eti biraz daha yumuşatmak için. Ağzımıza attığımız zaman lokum gibi dağılması için. Devam ediyoruz. İzliyoruz sabırsızlıkla. Biraz beklemek lazım değil mi Chucky?
Bekle. Şimdi ben iki menü sushi yapacağım.
Tamam. İki menülük sushi yapacak arkadaşlar.
Bir tane nigiri sushi, bir tane hot.
Aynen. Bir tane nigiri. Nigiri dediğimiz çiğ olan değil mi?
Evet,
Evet. Nigiri dediğimiz arkadaşlar saf çiğ. Yani bu şekilde sadece hafif süsleyerek yapılacak sushi'ye nigiri diyoruz. Ötekinin ismi
hot nigiri. Hot nigiri, hot.
Hat.
Evet, hot.
Hat nigiri. Nigiri pardon. Hat nigiri yapılacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Avokado. Doğru mu?
Evet, doğru.
Avokado. Bir adet avokadoyu alıyor. Temizliyoruz arkadaşlar.
Öf, öf, öf.
Ready.
Sosumuzu attık arkadaşlar.
Orada şimdi evden paketi sen mi verdin müşteriye?
Of of of. Arkadaşlar ben normalde zaten her zaman çiğ yiyorum sushi'yi.
Ben verdim.
Şimdi bakalım. Hafif üzerine
Ne vardı? Tavuk ya da emin ol.
kızartma vari.
Eksik şey koymuşsun değil mi? Dışarıda. Ben suçlular hep aynı tabakta koyuyor. Ayrı ayrı. İstemiş ama ayrı ayrı.
Vay vay vay. Bıçağı nasıl kullandığına bakar mısınız arkadaşlar? Zaten bu dediğim gibi bıçaklar inanılmaz keskin. İnanılmaz. Jilet gibi aynı. Şimdi süsleme yapıyoruz. Doğru mu Çaki? Olay bitti. Arkadaşlar bu kadar. Çok zahmetli bir iş değil. Tabii işi bilene çok zahmetli değil. Gördüğünüz gibi lime lime etti. Süslemesini yapacak. Ondan sonra masaya servisimizi yapıp afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar.
Of.
Kitapları not belirtmişler ya,
O ponzu sauce.
Ne sosu Çaki?
Ponzu sauce.
Fransız.
Ponzu.
Pansu.
Evet, ponzu.
Pansu sosuymuş arkadaşlar. Of. Arkadaşlar şu anda bile yemek istiyorum yani.
Acı.
Acı biber.
Spicy. Soğan.
Soğan atıyoruz. Başka?
Ben lemon.
Limon.
Var mı? Getireyim mi?
Var var. Of.
Tamam. Bitti.
Bu bitti. Aman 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 arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İki parça şey var arkadaşlar. Pancho sos dedi. Bir de bildiğiniz gibi şu yeşil olanlar bildiğimiz soğan arkadaşlar. Yeşil soğan. Hafif bekleyecek. Birazdan masaya servis yapacağız. Devam edeceğiz. Şöyle tekrardan göstereyim. Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar bunları. Afiyetle. Devam ediyoruz. Değil mi Şekil? Daha bitmedi.
And
Ha, şimdi normal sushi yapıyoruz. Herkesin de bildiği gibi arkadaşlar.
bir normal sushi. Pilav Beraber wasabi zencefil.
Hı hı. Pilavla beraber. Aynen Çaki'nin de dediği gibi pilavla beraber yapacağız. Arkadaşlar wasabi çok yemeyin. Kesinlikle ve kesinlikle diyorum size. Çok acı. Bu neydi Çaki?
Zencefil.
Zencefil arkadaşlar.
Tost zencefil.
Zencefil.
Ha, bugün
Aman Allah.
burada.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar titiz çalışıyor. Teker teker yapıyor, koyuyor, siliyor. Yapıyor, koyuyor, siliyor.
Aynen öyle. Sen şimdi eğitim dönem değişti.
Kanka avokado da koyacak mısın? Koyacağım.
İyi anneciğim, öpüyorum seni. Ha, dönerler. İyi, hadi dikkat et kendine, öpüyorum seni. İyi,
Arkadaşlar bir şey daha var. Ben şunu da size göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir bakın isterseniz. Şu şekilde göstereyim ben size. Ellerimizi yıkadık, dezenfekte ettik. Bunun ne olduğunu herkes merak ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bildiğimiz salatalık. O gördüğünüz jilet gibi bıçaklarla bunları böyle ip ince peçete gibi dilimliyorlar mı diyeyim, doğruyorlar mı diyeyim bu şekilde. Ondan sonra sushi'nin etrafına sarıyorlar. Tabii her sushi'de değil, her sushi'nin bir ismi var arkadaşlar. Bunu da çok merak etmiştim, göstermek istedim size arkadaşlar. Perfect, perfect. Avokadomuzu. Ya biraz atmışlar. Of. Chucky, avokado sushi'ye çok yakışıyor değil mi? Çok güzel oluyor beraber.
Evet. Yani
Hem sağlıklı, hem iç organlarımızı çok iyi çalıştırıyor ve gerçekten çok lezzetli yağ kaynağıdır arkadaşlar. Spor yapan arkadaşlarımız bilir. %100 protein var arkadaşlar şu anda. %100. Ve benim en sevdiğim sos arkadaşlar.
Mayonez acı sos.
Mayonezli hardallı karışık bir sos. Bunun ismi neydi kanka?
Acı, acı, acı.
Acı sos. Acı sos. Bu kadar mı?
Tamam.
Biraz da susam atıyoruz. Of of of. Arkadaşlar. Chucky'nin eline sağlık diyoruz. Şu görünüşe bakar mısınız? İnanılmaz lezzetli. Chucky çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Bunları şimdi hepsini yiyeceğim. Ondan sonra bakalım neler olacak.
Bakalım.
Şöyle koyayım arkadaşlar. Aynen kanka, oraya atalım servisi. Tamam, olur olur. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi olayı bitirdik. Dün tuttuğum yazılıdan temizledik. Hafif pişirme işlemi yaptık. Tabii ki pişirme işlemi gördüğünüz gibi orada zaten videoda izleyeceksiniz, o şekilde oldu. Üzerindeki soğanlar, acı sos. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar saf çiğ. Sadece temizlenip masaya servis edilmiş bir şekilde sushi yapıldı. Şimdi afiyetle yiyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada wasabimiz var. Wasabimizden az bir şey soya sosumuza koyuyoruz. Biraz fazla kaçırdım. Arkadaşlar wasabi gerçekten çok acı. Evet, tadına bakıyorum arkadaşlar. Önce şunu yemek istiyorum. Tutabilsem. Şöyle. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. 10 numara olmuş. Gördüğünüz gibi saf çiğ ile yiyorum. Hafif soya sosuna bandırıyorum.
Hayatımda yediğim en lezzetli yazılı orkinos arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyoruz kanalıma. Balık Alt Time diyoruz. Instagram hesabımızda Balık Time.